Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Siirt Merkez. Siirt Merkez'de inşaat ve yapı tasarım sektörünün lider firması Siirt İnşaat Yapı Tasarım'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Mahfuz Sayın ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı olarak ne gibi bilgiler anlatacaklar. Merhabalar Mahfuz Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi sormalı. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Mahfuz Bey, Siirt'te inşaat, yapı ve tasarım sektöründe uzun yıllardır hizmet veren bir firmadayız. Şüphesiz ki sektörün en iyi ve en tecrübeli firmalarından biriyiz. Burada verdiğimiz hizmetlerin tamamından bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz sizleri tanımak isterim. Mahfuz Sayın kimdir?
Mahfuz Sayın kimdir? Mahfuz Sayın 1971 doğumlu, Siirt Eruh doğumluyum. 80 yılından beri de Siirt merkezde yaşıyorum. Firmamızı da yaklaşık 2005'lerde kurduk. O zamandan beri de Siirt'teyiz.
2005 yılından bu yana hizmet veren bir firmadayız.
Siirt'te 2005 yılından beri hizmet veriyoruz. Daha önce İstanbul ve Ankara gibi yerlerde hizmet verdik. 2005 yılında da memleketimize biraz hizmetimiz dokunsun diye Siirt'te <laughs> vefa borcumuzu yerine getirelim anlamında Siirt'te.
Vefa borcumuzu ödemek amacıyla Siirt'te hizmet vermeye başladık.
Evet.
Şimdi Mahfuz Bey'e baktığımız zaman sektörünüz zor bir sektör ve sizden başka birçok firma var muhakkak sizlerden sonra oluşmuş. Bu arada izleyicilerimize aktarmak istiyorum, Siirt'in ilk inşaat, yapı ve tasarım firmasındayız.
Doğru. Doğru.
Sizden sonra da birçok firma oluşmuş ama siz hiç istikrarınızı bozmadan o günlerden bugünlere taşıyabildiniz firmayı. Bu zor bir şey olmalı ve bu başarının sırrını merak ediyoruz. Yani o günlerden bugünlere sizleri getiren başarı nedir?
Kişinin kendi mesleğine saygılı olması ve aynı zamanda da mesleğine aşık olması gerekir. Her meslek dalında bence bu olması lazım. Bu oldu mu bence istikrar yakalar ve başarıyı getirir.
Ve başarıyı getirir. Bizler de o zaman sizin adınıza diyoruz ki biz mesleğimize aşığız ve o yüzden o günlerden bugünlere gelebildik.
İnşallah.
Peki burada birçok alanda hizmet veriyorsunuz. İnşaat, yapı ve tasarım anlamında birçok alanda çalışmalarımız var. Tam anlamıyla Siirt İnşaat, Yapı ve Tasarım hangi işle uğraşır? Burada neler yapıyoruz?
Bizim iş kulvarımız genelde inşaatı kaba teslim alır. Anahtar teslimi de teslim ederiz. Geri teslim ederiz. Bunun içine sıva dediğimiz sıva işlemleri girer. Alçı boya işlemleri girer. Dış cephe mantolama, izolasyon, yalıtım işleri girer. Yer döşemeleri girer. Bunun içinde parke fayansı, karosu girer. İç oda kapıları ve dış çelik kapıları girer. Genelde dekorasyon dediğin zaman içeride dekorasyon adına ne varsa firmada var olan hem Belirli firmaların bölgede satıcısı ve aynı zamanda da uygulamacısıyız. Aynı zamanda Siirt'te de bir uygulama noktasıyız.
Evet. Yani bir inşaat kaba haliyle sizlere teslim edildiğinde kısacası A'dan Z'ye anahtar teslimine kadar bizler gerçekleştirebilen bir firmayız, değil mi?
Evet.
Peki Mahfuz Bey, burada bir de çözüm ortaklarımızla beraber çalışıyoruz. Birçok büyük markanın da bölge temsilcileriyiz. Hangi firmalar kendi bünyemizde şu anda bizlerle beraber hizmet veriyor?
Bayisi olduğumuz İtalyan boyaları Saif boyası var. Siirt'te tek bizde var.
Tek.
Motif grubuyla çalışıyoruz. Motif grubu Antep merkezli. Kapılarını satıyoruz.
Çelik kapı anlamında İç oda kapıları
İç oda kapıları. İç oda kapılarını satıyoruz. Yine iç oda kapıları ve çelik kapıları Kayseri'den Tona Ahşap'la çalışıyoruz. Yine Siirt'te bizden başka bir yerde yok. Erisman duvar kağıtları var. Alman duvar kağıtları. Duvar kaplamaları. Bunlarla çalışıyoruz. Parke yine Çamsan ve Baydur'la çalışıyoruz.
çalışıyoruz.
Bunlar bizde. Genelde bunlarla, firmalarla.
Bu firmalarla çalışıyoruz ve Siirt'te yapı, inşaat anlamında ve dekorasyon anlamında A'dan Z'ye bir hizmet veriyoruz. Peki burada sadece Siirt bölgesinde mi çalışıyoruz? Yakın illerde de çalışmalarımız var mı?
Yok, Türkiye'nin genelinde çalışma imkanımız var.
Çok güzel.
Çalışıyoruz. Ekiplerimiz var. Irak'ta şu an işlerimiz var.
Yani biz sadece Siirt'e özel bir firma değiliz.
Kuzey Irak'ta şu an çalışmalarımız var. Ekiplerimiz şu an çalışıyor. Sadece Siirt'te özel değil. Yani merkez Siirt ama il dışında iş geldiği zaman imkanlarımız dahilinde gerçekleştirebiliyoruz.
Gerçekleştiriyoruz ve yapıyoruz. Peki bunun için de tabii uzman bir kadro gerekli. Bünyemizde kaç kişilik bir ekiple beraber çalışıyoruz?
Bünyemizde 30-35 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
35 kişilik bir ekiple, yani Siirt'te aslında 35 kişilik bir aileye 35 kişilik de bir istihdam sağlıyorsunuz.
Doğrudur. Doğru.
Onlar adına tekrar teşekkür ediyoruz. Biz gerçekten ülkemize ve şehrimize vefa borcunuzu en iyi şekilde yerine getiriyorsunuz diyebilirim.
Biz teşekkür ederiz. Olması lazım bence de.
Değil mi? Biz de sizin aracınızla diyoruz ki güneş doğudan doğar, doğunun aydınlıklarını ve güzelliklerini görmek adına buralara herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Siirt'e tekrardan hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Siirt Merkez'den inşaat, yapı ve tasarım sektörünün lider firması Siirt İnşaat Yapı Tasarım'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.